Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay, gözüme taş kaçtı. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Pardon. Bakın. Çok şirin değil mi? Bunu bana ablam almış ama bazıları yok. Yani neden bilmiyorum. Ama çok merak ediyorum neden olduğunu. Yani bayağı bir uzun süre bendeydi. Yani bayağı bir uzun süre önce almıştı ama yani merak ediyorum. Gözümde bir şey mi var? Kıpırık. Çok kötü oldum. Neyse. Biz başlayalım. İlk önce krem süreceğim. Keşke bu kokuyu size koklatabilsem. Çok güzel. Ben çok az krem sevdiğim için çok az. Bu kadar yeter krem. Yoksa <laughs> sıkıntı olur, yapamam. Şunu şöyle koyayım. Pardon. Şimdi hangisinden başlasam? Hangisinden başlayayım arkadaşlar? Makyaj mı? Ruj mu? Bence önce makyaj diyenleriniz oldu. Önce makyaj yapalım. Arkadaşlar, sizce göz farı hangi renk yapayım? Bence üç renkten oluşan yapmamı ister misiniz? Ya da bir renk mi? Tamam, bir renk yapacağım. Acaba hangi renk yapsam? Kararsız kaldım. Açık mavi güzel olur diye düşünüyorum. Şu üstüm açık mavi gitmez mi? Bir dakika. Şöyle unicornlu bir de pembe bir taytım var. Tayt değil yani shorts. Şöyle. Arkadaşlar, benim gözlüğüm de var. Güzel oldu mu? Ben çok fazla göremiyorum ama. Birazcık daha süreyim bence. Biraz daha alalım. Çok bolca almam lazım. Biraz abartı süreceğim. De oldu mu? Çok fazla abartmışım. Neyse ki yanımda ıslak mendil var. Nereden açılıyor? Hı. Ah! <laughs> Çıkarmadım.
Aslında görmeniz için çok fazla kapatmıyorum. Şu tipi kaldı. Gözümü baştan yapayım. Çok açık oldu. Bir saniye. Neyse. <laughs> Şöyle neydi o ya? Rimel yapıyorlar ya. Ağzı öyle kalıyor. Neyse. Allah şuraya gelmiş. Şimdi düzelteceğim. Hiç yapamadım. Delireceğim. Makyaj yapmayı biliyorum ama yapamadım şu an. Aa, ne oldu? Ben olmadığım zaman ışık gidiyor. Telefonumda. Tamam, bu kez oldu sanırım. Bu kez aldım. Oldu mu? Çok abartı sürdüm. Hı. Bakın. Arkadaşlar, ben bunu yapamayacağım. Ben hemen başka bir renge geçeceğim bununla. Hiç yapamadım ya. Temizleyelim bir fırçamızı. Yine de iyi temizlendi. Koyu bir renk yapacağım. Hiç belli olmuyor ya. Kırmızıyla yapayım. Sizce arkadaşlar bordo mu yoksa normal kırmızıyla mı? Bence normal. Çünkü bordo baya baya bordo kırmızı yani. Böyle böyle değil. Şu anda bu sesten rahatsızlık verdiysem çok özür dilerim. Nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz çok mutlu oldum. İşte sıradaki videom ne olsun çekeceğim video. Bence gayet iyi. Makyaja göre ilk kez makyaj yapıyorum. Hep anne makyaj yapmama kızıyor. Hiç izin vermiyor yani.
Eşit oldu mu yoksa ben mi göremiyorum? Ay gözüm çok kötü oldu ya. Neyse. Şu an önemli değil. Şurası birazcık olmamış. Oldu. Çok güzel oldu. Şimdi allık yapacağım. Allığı kırmızı mı yapayım, pembe mi? Bence pembe olsun. Çıkan kırmızıya bakar mısınız? Pislik içinde. Masayı da bir güzel silelim bari. Şöyle getireyim. Şimdi allık pembe yapacağım. Sesten dolayı özür. Elinize elimi tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kadar aramızda kalır, kısa günüm biter. Şarkının bu kadarını biliyorum. Çok fazla şarkı dinlemediğim için. En sevdiğim şarkı Sarı Laleler. Gerçekten de bu arada en sevdiğim şarkı Sarı Laleler. Sesten dolayı çok özür dilerim. Yani aşırı özür dilerim. Çünkü ben de çok rahatsız oldum şu an. Ama yani yapacağım bir şey yok. Biraz daha yaklaşayım. Yapamazım. Bu aşağı doğru olduğu için olmayacak. Ya da bir denemeye değer. Nasıl oldu? Görünüyor mu? Bence görünmüyor. Biraz daha yapayım mı? Yoksa iyi mi yani? Şu an hiç bilemedim. Çok az daha yapayım. Oldu mu? Ben hiç göremiyorum ama siz görüyorsanız çok açık pembe var. Görüyorsanız bilmiyorum ama. Neyse. Şimdi makyaj bitti. Makyajımızı yaptık. Sileyim her tarafı. Pembe, mor karıştı vallahi. Şimdi arkadaşlar iki tane rujum var. Aslında bu normal ruj. Bu dudak şeyi. İlk önce bunu dudağıma süreceğim. Sonra bunu süreceğim. Uçtu. <laughs> Bir dakika lütfen.
Ruju da hiç güzel süremem. Bir tane mi aldım ben ıslak mendil? İki tane mi ya? Bir tane almışım. Arkadaşlar, şu anda çektiğim telefon ablamın telefonu. Anneminki bulanık gösteriyor. Lip gloss'uma bakın. Şöyle olacak. Arada gördüğünüz tanecikler var ya. Şunlar. Onlar çilek şeyleri, çilek kırıntıları. Of ya, bu pil bu kirlendi. Ablam dedi böyle yap diye de. Yani hiç iyi dememiş. Arkadaşlar, şimdi bak böyle tutuyorum. Bıraktım ama böyle olacaktı ama olmadı şimdi. Arkadaşlar, özür dilerim, bir tane daha bir şey unutmuşum. Şimdi onu süreceğim, ablamın gizli. Burası eyeliner bildiğiniz. Hemen arkası da kalp şekli. Gözümün şurasına yapacağım. Şu eşit bir şekilde yaparım. Hiç emin değilim kendimden. Bir dakika ya, ablam bir şekilde yapmıştı da bunu. Hangi şekilde hatırlamıyorum. Ha, gözüm çok sulandı. Ha, bir dakika. Geçmez değil mi? Of ya, bu hiç olmadı, bir dakika. Gözüm aşırı kötü oldu. Ya neden? Abi ağlıyormuş gibi oldu, bu ne? Bir dakika, çok kötü oldu bu. Gözüm. Arkadaşlar, sizi kırmayacağım. Tabii ki de devam edeceğim. Ne olursa olsun devam ederim. Tamamdır. Nasıl oldu arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ben şimdi dediğim an aklıma hemen bir şey geldi. Bir dakika. Buldum çok şükür. Kolonya. Kolonyası kapatır mıyım ben hiç? Limon kolonyası. Bayılırım. Çok sevmesem de annemler falan da çok seviyorum. Of, robot süpürge benim odama geldi. Arkadaşlar, şu andaki o gürültü için hepinizden çok çok özür diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu kez her şey tamamlandı.